Gençler merhabalar. İlk bin derece sorularında kimyasal dengenin gelebilecek en zor sorularından birini sizlere çözeceğim. Güzel bir şekilde takip edin. Hem öğretici hem de biraz da bizi arkadaşlar zorlayıcı güzel bir soru olacak. Şimdi sorumuzu okuyorum. on litrelik bir kapta H iki I iki iki H I gaz fazındaki tepkime dengedeymiş. Dengedeki mol sayıları verilmiş. Şimdi kaba T santigrat derecede bir mol H I eklendiğinde yeni kurulan dengede <clears throat> H I'nın bizden molar derişimi isteniyor. Şimdi arkadaşlar denge sabitini tekrar şöyle size burada göstermek istiyorum. Bakın H iki artı I iki iki H I tepkimesinde K C denge sabitini yazarken dikkat ederseniz bakın burada her zaman şöyle yapın. <clears throat> Moller üzerinden yazdıktan sonra ürünler bölü girenleri, daha sonra bir bölü V üzeri delta N derseniz hacmi işin içine katmadan soruyu bitirmiş olursunuz. Böylece derişimleri teker teker hesaplayacağınıza tek vuruşta arkadaşlar soruyu çözersiniz. Buradaki delta N ürünlerin ve girenlerin mol sayıları farkıdır. Gazlar ve sulu çözeltiler için arkadaşlar bu maddelerin hepsinin bakın gaz olduğunu görüyorum. E, ürünlerde iki mol gaz var. Girenlerde de bakın bir mol H iki, bir mol I iki. E, bunda da iki var. iki eksi ikiden delta N'in sıfır yaptığını, yani bir bölü V üzeri sıfır, burası bir yapacak. Yani bu terimle işimiz kalmadı. O zaman biz dengeyi şöyle H I'nın mol sayısının karesi bölü H ikinin ve I ikinin mol sayıları şeklinde molle işi bitirebiliriz arkadaşlar. Dikkat edin. Eğer ürünler ve girenlerin katsayıları eşitse direkt olarak molle dengeyi çözün. <clears throat> Böylece işlem kalabalığından her bir maddenin derişimi için hacme bölmekten kurtulursunuz. Şimdi ben bu tepkimenin denge anındaki mol sayılarını bildiğim için hemen buradan denge sabitini bulacağım. H I'nın karesiydi. birin karesi bir yapar. Bölü H iki ile I ikinin mol sayıları çarpımı, yani sıfır beşleri bir bölü iki diye yazdım. Ve buradan denge sabitinin dört olduğunu yakaladık. Şimdi bu denge sabitinin aynı sıcaklıkta değişmediğini biliyoruz. Tepkimeye bir etki yaparsak dengedeki bu sistem buna tepki verecek ama burada önemli olan şey ne? K C denge sabiti sıcaklıkla değişiyor sadece. Sıcaklık değişmediği için K C her zaman sabit kalacak arkadaşlar. O zaman ben bu tepkimeyi şimdi sizler için güzel bir şekilde yazmak istiyorum. H iki, I iki, iki H I. Dengedeki mol sayılarını yazalım. H I'dan bir mol vardı. H iki ve I ikiden de sıfır virgül beş mol vardı arkadaşlar. Şimdi biz buna bir mol ilave ettiğimizde H iki ve I ikiden bir ilave yok. Dikkat ederseniz H I ilavesi gerçekleşirse dengedeki H I'nın derişimi artar. Sistem bunu azaltmak için nereye kayacaktır? Sola kayacaktır ve yeni dengesini oluşturacaktır. Bu durumda H'ın katsayısı iki olduğu için iki x mollük bir azalma, bunların da katsayıları bir olduğu için bunlardan da x mollük bir artış oluşur diyebiliriz. Denge anında dikkat ederseniz H iki sıfır virgül beş artı x, sıfır virgül beş artı x I iki ve bir mol vardı. bir mol de biz ilave ettik. iki mol denge sola kaydı. iki x mol de azaldı. iki eksi iki x mol de H I'dan denge anındaki molüdür. Bir daha diyorum, hacimle bir işim yok bu tepkimede. Denge sabitini mollerden buluyorum. O zaman K C denge sabiti dört değişmeyecek. iki eksi iki x'in karesi bölü sıfır virgül beş artı x çarpı sıfır virgül beş artı x, yani bunun karesi oldu. Bütün tepkimenin arkadaşlar eşitliğin yani iki tarafının da karekökünü aldığımızda bu iki olarak çıkacak. Burası iki eksi iki x sıfır virgül beş artı x olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı iki eksi iki x eşittir. iki ile sıfır virgül beşi çarparsak bir artı iki x. biri sol tarafa atarsak dört x bir ise x de buradan bir bölü dört yani sıfır virgül yirmi beş mol olduğunu yakaladık. Arkadaşlar dengedeki H I'nın derişimi isteniyor. Bakın denge anında şöyle kırmızıyla gösteriyorum. H I'dan iki eksi iki x mol var. H I'nın molünü yazalım. iki eksi iki x. X dediğimiz sıfır virgül yirmi beş ve buradan da bir buçuk mol olduğunu söyleyebilirim. E benden H I'nın derişimi isteniyor. Derişimini bulmak için molünü aldım. Kabın hacmine böldüm. ona bölmek bir virgül sola kaydırmaktır. Yani sıfır virgül on beş mol olduğunu yakalamış oldum. Cevap A seçeneğidir. Evet, ilk bin derece sorularında istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Soru hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazıp videoları beğenirseniz sevinirim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.